Şimdi telefon meselesi var. Alınan telefonların kesilen faturaları var.
Evet.
O faturalar savcılık tarafından tespit edilmiş durumda vesaire. Şimdi tabii bütün bu iddialar kanıtlarıyla birlikte öyle anlaşılıyor ki bir kovuşturma süreci içerisinde bir zaman dilimi kapsamında toplumla da paylaşılacak. İşte o açıdan yani demin Sayın Cumhurbaşkanı da ifade ettiği gibi böyle peşin hükümle hiçbir bunun detayına girmeden bunları tamamen bir suç uydurma, bir siyasi ön kesme, bir siyasi hamle, bir siyasi operasyon gibi takdim etmenin daha sonra mahcubiyeti ortaya çıkabilir.
Evet.
Yani hak edilmemiş mağduriyetlerle siyaset yapmak artık gerçekten bir sona ermesi kanaatindeyim. Çünkü çok halkı yoruyor bu. Zihinler bulanıyor, gerçek gizleniyor. Yani bunu da ben hep söylerdim, değişik biçimde söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı da bugün ifade etti. Hani gerçek çizmesini giymeden dünyayı yalan en az iki kez dolaşırmış. Gerçek, hakikat çok kıymetli bir şeydir. Biraz da zor bir iştir. Yani hakikatin ortaya çıkması mücadele gerektirir ama en son yine hakikat galip gelir. Yalanın hükmü hızı kadar yüksek olamaz. Bu çok açık.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla yani şunu da yine işaret edelim. Neyin gerçek olduğu önemli değil, halkın neye inandırıldığı önemlidir diye bir gri propaganda anlayışı, tekniği, yöntemi vardır. Çok kötü bir şeydir kuşkusuz. Yani gerçeği nasıl gizleriz, gerçeği nasıl perdeleriz, gerçekten uzaklaştırarak olmayan bir şeyi varmış gibi, var olanı yokmuş gibi nasıl gösteririz de halk buna nasıl inanır? Asıl olan budur, bunun için uğraşalım. Bunun için bir teknik geliştirelim ve dolayısıyla gerçek hiçbir zaman öğrenilmesin, gerçeğe, hakikate ulaşılamaz. Bu iletişim çağında çeşitli tekniklerle belki çeşitlenerek yol almaya çalışabilir ama ben bir yanıyla da bu iletişim çağının pozitif yanıyla da, yani bir yandan hem yayılım hızı açısından belki çok daha bu söylediğim kötü önerme etkili olabilir ama diğer yanıyla da iletişim araçlarının çeşitliliği, derinliği, bunu da tam yine panzehiri olarak da bir anlamda ilacı olur. Bu açıdan bu süreci biz bundan sonrası için çok açık bir şekilde hukuk zemininin üzerinde bir politik tartışma ve polemik alanı olarak kullanıldığını göreceğiz. Öyle görülüyor. Dolayısıyla bu Türkiye'nin gündemi de birçok sorunumuz var. Öte taraftan Suriye yeniden devlet inşasına giriyor. Tam bu noktada biz terörsüz Türkiye seferberliğinin kararlılığı içindeyiz. Türkiye'nin 40 yılı aşmış bu çok önemli başına bela edilmiş terör meselesinin kökünün kazınması için bir yol alındı. Bir kararlılık var bu konuda devlet nezdinde. Karşı taraftan olumlu gelen bir takım yansımalar oldu. Şimdi onların sonuç alması, onlardan sonuç alınabilmesi için yine büyük bir beklenti var. Bugün yine Sayın Devlet Bahçeli üstelik tarih de vererek siz de onu yansıttınız haber bültenlerinizde. Bir an evvel örgüt elebaşının yaptığı çağrıya uyulmasını örgüt tarafından ve ardından da kongresini toplayarak fesih kararının verilmesi konusunda da giderek Nevruz sonrası hemen evet yani Nisan ayı içerisinde umut ediyor ve diliyoruz ki bu hedeflenen süreç tamamlanmış olur.
Evet, Nevruz sonrası hemen yapılmalı diyerek açıklama yaptı.